Renderforest.com.
Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi dersinde ülkemizde hayat ünitesinde kamu mallarının korunması başlığını işleyeceğiz. Şimdi bir bakalım kamu malı nedir? Bunları nasıl korumamız gerekir? Kamu malı sahibi devlettir. Sahibi devlet olan halkın ortak yararına sunulan mallardır. Bu mal ve hizmetler halktan toplanan vergilerle ve bağışlarla sağlanır. Devlet malı olarak da adlandırılır. Bunlara örnekler okullar, hastaneler, köprüler, parklar, kara ve demir yolları, ormanlar, akarsular, sahiller, camiler, toplu taşıma araçları, otobüs durakları, turistik, kültürel ve sanatsal yapı eserleri örnek olarak verilebilir. Evet, kamu malı sahibi devlettir, halkın ortak yararına sunulan mallardır. Şimdi aşağıdaki etkinliğimize doğru yanlışları birlikte yapalım. Eğer bu sayfayı yapmadıysanız benimle birlikte yapın. Eğer yaptıysanız kontrollerinizi yapmayı unutmayın çocuklar. Şimdi birinci sorudan bakalım, başlayalım. Ortak yaşam alanları toplum yaşamının önemli bir parçasını oluşturur. Evet, doğrudur. Ortak yaşam alanları toplumun önemli bir parçasıdır. O zaman buna doğrudur diyebiliriz. Köprüler, hastaneler, parklar kamu malıdır. Evet, ne demiştik? Köprüler, hastaneler, parklar, demiryolları, ormanlar, bunlar neydi çocuklar? Kamu malıydı. Doğru. Yani sahipleri devlet. Özel eşyalarımıza gösterdiğimiz özeni ortak yaşam alanlarında da göstermeliyiz. Evet, tıpkı özel eşyalarımıza nasıl özen gösteriyorsak kamu mallarına da özen göstermeliyiz. Onları korumalıyız. O yüzden buna da ne diyoruz çocuklar? Doğru diyoruz. Okul ve okulun eşyaları özel mülkiyettir. Evet, burada özel mülkiyet yani kişiye özel demek. Ama okul nedir çocuklar? Bir devlet sahibi devlet olan kamu malıdır. O yüzden okula biz özel mülkiyet diyemeyiz. O yüzden bu yanlış. Ortak yaşam alanları onları kullanan kişilere emanet edilmiştir. Evet, ortak yaşam alanları yani bizlere emanet edilmiştir. Doğru, çünkü onları kim kullanıyor? Biz insanlar kullanıyor. Evet, aşağıdaki etkinliğimize bir bakalım çocuklar. Aşağıda ortak kullanım alanları verilmiş. Bu alanların adlarını bularak nasıl kullanmamız gerektiğini şimdi birlikte yazalım. Evet, karışık olarak verilmiş. Bu ne olabilir çocuklar?
Evet, kütüphane. Peki çocuklar, kütüphane nedir? Bir kamu malıdır, değil mi? Peki biz burayı nasıl kullanıyoruz? Genelde ne için kullanıyoruz kütüphaneleri? Evet, araştırma yapmak için kullanıyoruz. Nasıl bir ortamdır? Sessiz bir ortamdır. Kitaplar vardır. Biz onları araştırma yapmak için kullanıyoruz. Peki orayı nasıl kullanmalıyız? Evet, oradaki kitaplara zarar vermemeliyiz. Vermemeliyiz. Sessiz bir ortam olduğu için ne yapmalıyız? Sandalyeyle otururken kalkarken ses çıkarmamalıyız. Bir şeyler yiyip içmemeliyiz. Yerlere dökmemeliyiz. Değil mi çocuklar? Evet, ben bir şeyler daha yazayım. Siz de kendinizden, aklınızdan geçenleri yazabilirsiniz. Bir şey dökmemeliyiz. Sessiz olmalıyız. Evet, kütüphane ortak kullanım alanıdır. Nasıl kullanmamız gerektiğini, ne amaçla kullanmamız gerektiğini de söyledik. Şimdi aşağıdaki etkinliğimize bir bakalım. Yine karışık olarak verilmiş. Ne olabilir bu çocuklar? Evet, neymiş bu? Park. Evet, park. Parkı siz genelde kullanıyorsunuz. Peki ne yapmanız gerekiyor parklarda? Nasıl kullanmanız gerekiyor? Park bir ortak kullanım alanıdır. Evet, bir düşünün bakalım. Siz de nasıl kullanmanız gerektiğini kendiniz yazın. Ne yapmalıyız çocuklar? Orada yerlere çöp dökmemeliyiz. Dökmemeliyiz. Peki orada oyun alanlarındaki, oyun parkındaki oyuncakları nasıl kullanmalıyız? Dikkatli kullanmalıyız. Oyun parkındaki oyuncakları dikkatli kullanmalıyız. Evet, siz de kendiniz içinizden geçen nasıl kullanmalıyız, ne yapmalıyız, nasıl gerekiyorsa siz yazabilirsiniz. Evet, gelelim arkadaki etkinliğimize. Şimdi aşağıda ifadelerde <clears throat> kamu malları var. Bu kamu mallarını biz ne yapacağız? Bulacağız ve çiçeğin yapraklarına yazacağız. Evet, ne demiştik kamu malları için? Otobüs durakları bir kamu malı mıydı?
Evet, otobüs durakları, sahiller, evet, okullar, evet, camiler, ortak kullanım alanları, demir yolları, hastaneler, köprüler ve parklar. Evet, fırınlar ve pastaneler kamu malları değil. Herkes kişiye özel açabildiği için pastaneler ve fırınlara kamu malı diyemiyoruz. Evet, yandaki pratik testimizi şimdi birlikte çözelim. Birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki davranışlardan hangileri ortak kullanım alanlarını korumaya yöneliktir? Parktaki oyuncakları korumak. Evet, park ortak alandır. Onları ne yapmalıyız? Korumalıyız. 1'e doğru dedim. Okul sıralarını karayanları uyarmak. Okul sıralarını karalayanları uyarmamız gerekir. Yine ortak kullanım alanı olduğu için buna da doğru derim. Yeşil alanları korumak. Evet, yeşil alanlar da bir ortak kullanım alanıdır. Onlar da korumaya yönelik olduğu için cevabım nedir çocuklar? 1, 2 ve 3. Gelelim ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi tabloya uygundur? Bakalım. Ortak kullanım alanlarında kurallara uymalıyız. Evet, ortak alanlarda kurallara uymamız gerekiyor. Doğru dedik. Camiler ortak kullanım alanlarıdır. Evet, doğru söylemiştik. Ortak kullanım alanlarına özen göstermeli, göstermeyenlere karışmamalıyız. Evet, ortak kullanım alanlarına özen göstermeliyiz fakat göstermeyenlere karşı da onları uyarmalıyız, onlara karışmalıyız. O yüzden bu yanlış olacak. Yani cevabım ne olacak çocuklar? C. Evet çocuklar, bugünkü videomuzda da kamu mallarının korunmasını işledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.